Sen bilmiyorsun Kürtçe yasaktı. Bu vallahi ben bilmiyorum. Ben köylü çocuğum bak. Şalvarım, kepim ben. Ne? O yasaktır bu yasak. Bir devlet baba yasak ettikten sonra ben de söylemem. Bu Sayın Vali Bey yalnız bir ricam var. Müsaade var ben bir kelime konuşayım. Bu söyle. Bu bende sara hastalığı var. Ben söylemesem ölürüm. Ez beş aşkı aşk aşk.
لحوشا كابري أمر تمار ملال من ما تصير بكيلو جوان سركاني.